Herkese selam. İlk defa gelenler için ben Deniz. Bugün çizdiğimiz ufak çiçekleri <laughs> duraksadım biraz. Ufak çiçekleri sticker haline getireceğiz. Bu videoda bol bol kesme işlemi var. Makasımı aldım. Ufak bir makas kullanıyorum. Çiçeklerin de boyadığım kısımlarını biraz daha yakın bir şekilde kesiyorum. Sticker yaptığımda yani gerçekten hani dışarıdaki stickerlar gibi görünsün istiyorum. Bol bol dediğim gibi kesiyorum. Kestiklerimi bu şekilde kenara ayırıyorum. Zaten minik minikler ve sevimliler. Yani ufaklıkları aslına bakarsanız koli bandına sığacak şekilde. Ha bu arada kullanacağımız malzemeler koli bandı, yağlı kağıt ve çizimlerimiz. Bu arada ben çizim olarak sadece çizdiğim şeyleri, çiçekleri kullanıyorum. Siz isterseniz kestiğiniz, beğendiğiniz şeyleri de sticker haline getirebilirsiniz. Aynı tekniği uygulamanız yeterli olacak. Yine kesiyoruz, kesiyoruz. Biraz da burada keselim. Bakın kestiklerimi de oraya koydum zaten, görebiliyorsunuz. Evet. Yavaş yavaş kenarlardan çiçeklere zarar vermeden, boyayı almadan, yani kenardaki beyaz boşluk hepsinde eşit olsun diye düşünerek hareket ettiğimden bayağı yavaş ilerliyor. Ama bu bir sorun değil. Gayet güzeller.
Artık son birkaç tane çiçeğim kaldı. Bunları da kesiyorum. Ve önemli noktaya geçiyoruz. Evet, sonlandırdık. Yağlı kağıdımı alıyorum. Ufak parçalara bölmek benim için biraz daha kolay olacak. Koli bandımı alıyorum. Koli bandımdan yağlı kağıdı kaplayacak şekilde kesiyorum.
<laughs> Burada birazcık cebelleştikten sonra bayağı zorlayıcı <laughs> oldu. Komik oldu. Kağıdıma yapıştırıyorum. Ellerimdeki kedi çizikleri, kedi yaraları da zaten çok mükemmel. Sokak çocuğundan halledeceğim. Evet, bu şekilde yerleştirdikten sonra üstüne tekrar koli bandı yapıştırıyorum. Birazcık burada çiçeklerin üstüne, yani çizimlerin üstüne bastırmak gerekiyor. Tamamen yapışsın, kenarları yapışsın, kalkma olmasın, yani soyulmasın diye. İsterseniz bunun üzerinden bir kartla, kredi kartıyla falan da geçebilirsiniz. O da bayağı etkili oluyor. Ben bu şekilde birazcık bastırarak çözdüm. Bu sefer de çizimden biraz daha boşluk bırakarak kesmemiz gerekiyor ki sticker'ın yanları kalkmasın, kabarmasın. Bir de çizime doğru gelmesin. Bakın bu şekilde görebiliyorsunuz. Bütün yaptıklarımı teker teker böyle kesiyorum. Yapıştırmaya hazır hale getiriyorum. Evet, artık stickerlara sahibim. Şimdi defterimin üstünde beğendiklerimi yapıştırmak istiyorum. Yağlı kağıdı sıyırıyorum. Arkasından çıkarttığımda arka tarafı yapışkanlı kalıyor. Yani bandın yapışkanlı kısmı oraya geliyor. Şu şekilde üstünden de uyguladığımda, parmağımla bastırdığımda yüzeye yapışıyor. Diğerleri için de aynı şekilde yapıyorum. Ya gayet tatlı oldular ya, sevimliler. Şimdi ben bunları her yere <laughs> yapıştıracağım. Dediğim gibi beğendiğiniz figürleri de yapabilirsiniz. Gazetelerden, dergilerden kestiğiniz parçaları da yapabilirsiniz. Sadece koli bandını parça parça, evet başaramadım. <laughs> Koli bandının parçasını sığacak şekilde yaparsanız eğer parça parça üstünü kaplamak zorunda kalmazsınız. Bir de atmasını zorlaştırmış olursunuz tek parça kullandığınızda. 2023 ajandamı da bu şekilde süslemiş oluyorum.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.